Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Robux'larımı harcayacağız. Hadi başlayalım. Bu arada bu video 1-2 hafta sonra atılacaktır YouTube'a. Garama and Madung Dung gibi brainrotları olanlar bana ulaşsın. Trade yapalım. Robux ile alacağım. Bu arada ilkçi olmam haberiniz olsun. Neyse hadi boş yapmayalım da videoya geçelim. Bu videoyu 1-2 hafta sonra atacağım zaten. O yüzden haberiniz olsun. Tekrardan söylüyorum. Yani sonra demeyin de elf şeyleri yok. Bunlar yok. Fake oyun falan demeyin. Neyse ilk önce Noel Baba'nın kızağını satın alacağız arkadaşlar. 1799 Robux. İki tane de premium şenlikli blok geliyor. Yani festival blok. Gayet bence uygun. Satın aldım. Şimdi bakalım. Bakayım çok güzel oldu ya. Mükemmel lan. Bu arada gerçek olduğunun kanıtı. Bakın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi festival Lucky Block'ları da açacağım şimdi. Yani biraz şey gerçek olduğunun kanıtı da burada bakın. Hediye falan bırakıyor. Şimdi neyse boş verin de festival Lucky Block'u açalım. Bu arada ilk defa bu oyuna para yatıracağım. Açıyorum. Oo, bakalım ne çıkacak. Tamam, her zamanki gibi kalem çıktı. Neyse ah be ya. Neyse. İkincisini açalım bakalım ne çıkıyor. Yine kalem çıktı ya. Ya ben bu kalemden çektiğim nedir? Sat. Sat ya. Neyse şimdi uçan alı alacağım. Gördüğünüz gibi. Bakalım 375 Robux'muş ya. Değer bence. Hadi alalım. Hadi al, aldım gitti aldım. Hadi al bakayım. Uf. Bakalım şimdi. Ha geldi envanterimize. Bu iyi. Ya bu da hızlı da. Noel Baba'nın tuzağı daha çok hızlı. Neyse. Şimdi admin panel alacağım.
Hadi bakalım alalım. Gösteriyorum. Ya bu parayı Dragon alabilirdim ama Dragon Canelli oynayayım. Ama admin panel aldım işte. Gördüğünüz gibi şimdi admin panel alacağım. Şimdi alalım. Ay şunu kapatmayayım. Şunu kapat. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi admin paneli satın alıyorum. Uhu. 7500 Robux gitti. Gitti 7500 Robux ya. Tamam aldık gitti. Aha geldi. Bakalım nasıl. Şimdi kendimize uf. Oğlum çok iyi. Daha kullanmadım, çok iyi. Ters yönlendirdi. Hapishaneye atan şey yok yani. Hmm. Aa, oyunun kastı lan. Neyse hadi çıkalım şuradan. VIP alsam mı ya? Bence biraz boş VIP ama. Alamadı. Bu videonun başını tüm Game Pass'leri aldım falan mı yapsam? Mesela bak ya. Aldım gitti. 450 Robux gitti. Aha geldi. Bu ne işe yarıyor? Aa. Oğlum oyun buga girdi lan. Neyse çık yapayım. Çık yapayım böyle. Bence düzelir öyle. Neyse çift yapıp geliyorum arkadaşlar ya. Tamam mı? Hadi bay bay. Çık yapıp geldim arkadaşlar. Şimdi bakalım gelmiş mi? Galiba geldi. Tamam gelmiş. Şimdi iki kat para mı alsam ya? Tamam alalım hadi. Biraz saçma bu ama. Ismarlamayı kazandan alıyor genelde. Aldım gitti. Tamam gitti. Hmm, şimdi ne yapsam? Şimdi alınacak bir şey kalmadı bence ya. Neyse bir tane garam var. Bir tane garam hediye edeceğim. Bir tane de admin panel hediye edeceğim. Bir de Premium Festival mı alsam bir tane ya? Ben ama saçma oldum. Hiçbir şey gelmiyor ki. Neyse gidelim. Bir tane admin panel hediye edeceğim. Ondan önce de şu slap alalım. İyi. Aldım gitti. Oyun dondu.
Tamam. Şimdi ne yapalım? Tamam. Ha, oyun daha iyi şey oldu ya. Oyunda gözükmüyor. Yüklenmemiş. Tamam. Sorun değil. Bakın sopayla vurabiliyorum. Ama onda gözükmüyor. O garip bir şeymiş. Güçlüye benziyor. Neyse. Ondan önce şey yapalım. Çekiliş yerimizi söyleyelim. Şimdi arkadaşlar bir tane admin para hediye edeceğim. Nerede lan? Yok ya, siklet almayayım ya. Şimdi de şimdi siklet almayacağım. Bunu alsam. Alsam mı lan? Yok ya, almayacağım almayacağım. Almayalım arkadaşlar. Şimdi bir tane admin panel çekilişi söyleyelim. Bir tane admin panel hediye edeceğim. Bir tane de ne yapsak? Garamı Admodum hediye edeceğim. Gördüğünüz. Bir de arkadaşlar bu da boş boş yapıyorum. Lan sıkıştım. Ha? Bak nasıl çıkacağım? Ya çıktı. Nasıl çıktı lan o? Dur bir map'i gezelim ya. Map'te de çok bir şey yok. Oğlum buga soktum oyunu, ne oluyor? Bak ya şimdi şurada bir durabilsem ama. Bir tane de Garama and Madung hediye ediyoruz arkadaşlar. Garam hediye edeceğiz. Şimdi Garama and Madung'u göstereyim. Şimdi geldim arkadaşlar. Garama and Madung burada gördüğünüz gibi. Ben hesabımdan geldim. Nasıl almış çünkü. Ben hesapta biraz bir şeyler çalıyorum o yüzden. Bakın bunu hediye edeceğim. Elimde tutuyorum şu an. Bunu hediye edeceğim. Tam olarak bir tane garama yapmazım bu. Bak başka YouTuber'lar yapmaz mı? Yapar da. Ben de ilk defa ilk videomu atıyorum. Ve çekiliş yapıyorum ha. Şimdiden alana hayırlı olsun. Tamam mı arkadaşlar? Şimdiden hayırlı olsun. Bakın gördüğünüz gibi garama yapmadım gün. 1500 Robux ediyor. Neyse bay bay.